Omkar, seçtiğin yolda korkunç bir kader seni bekliyor olacak. Sen muhtemelen bunu hiç düşünmemiştin. Bu senin bütün hayatını değiştirebilir. Yani dikkatli olmalısın.
Anne, Bilge tatlıyı çok sever. Ona tatlı ikram et.
Omkar, toplum içinde itibarını koruman için şu an seni uyarıyorum. Söylediklerim gerçekleşirse, rüyan bir haberci ise gururun ve kibrin tamamen yerle bir olacaktır. Ne kadar zengin olursan ol, zaman hiç kimseyi beklemez. En zengin insan bile paraya muhtaç hale gelebilir Omkar. Zaman ancak ona boyun eğmiş bir ağacın hayatta kalabileceği bir fırtınadır. Senin gibi insanlar çürümüş yapraklar gibi yok edilir. Hiç kimse onu kontrol edemedi. Omkar, sen sadece güzel bir kız için kendini yoldan çıkardın. Kendi kaderini elinle bozdun. Ne oldu? Hı? Kendini çok güçlü sanan bir insandan daha aptal bir varlık olamaz. Bunu hala anlamadın. Hala zamanın var Omkar. Dikkatli ol.
Yeter Bilge! Yeter! Birazdan bütün sabrım tükenecek. Yoksa söylediğin felaketler şimdi yaşanacak.
İstediklerinin olması için bağırıp çağırman yetmez Omkar. Bir daha böyle bir tavrın olmasın. Yoksa hayatın boyunca buna pişman olursun. Kaderi ciddiye almazsan, onunla alay edersen her şey sana döner. Ve daha da kötüsü bir daha ayağa kalkamazsın Omkar.
Bilge!
Omi.
Manceri, durdur onu. Eğer bugün durmazsa benim görebildiğim kadar başınıza çok kötü şeylerin gelmesi mukadderdir.
Özür dilerim baba. Benim yüzümden bir sürü sıkıntıya katlanmak zorunda kaldın. Çok üzgünüm baba.
Hayır, hayır kızım. Neden özür diliyorsun? Seninle gurur duyuyoruz.
Doğru sözlü, dürüst ve cesur bir insansın sen. Asla özür dileme. Ne pahasına olursa olsun bunu yapma kızım. Annemin sana söylediği her şey için senden özür dilerim kızım. Affet bizi, olur mu?
Hayır baba, sen...
Hayır, beni dinle. Ne de olsa o bir anne. Hı? Asla zayıf olmamalısın ve asla umudunu kaybetmemelisin. Tamam mı?
Sakin ol.
Tarih her şeyi gösteriyor. Kader, zor zamanlarda bile dik durmayı başaran insanlara her zaman saygı duyar canım. Umudunu kaybetme. Ne olursa olsun bu savaşı kazanmak zorundasın. Bana söz ver kızım. Umudunu asla kaybetmeyeceksin.
Hayır baba. Sana bunun sözünü asla veremem ben. Bunu istesem de yapamam baba. Bunu yapamam.
Mayura, hatırlıyor musun? Çocukken sana bisiklet sürmeyi öğretirdim. Bir keresinde bisikletini sürerken bıraktığımda yere düşmüştün. Senden kalkmanı istedim. Ama sen yine düştün. Yine kalkmanı söyledim. Yine düştün. O zaman sana ne demiştim? Söyle kızım. Ben hatırlıyorum. Yapamazsan sorun değil. Ama sen hayır baba dedin. Ne olursa olsun bisikleti süreceğim. Çünkü çok cesurdun. Defalarca yere düştün. Bisiklet defalarca bozuldu. Ve cesaretini hiç kaybetmedin sen. Ve o yıl okul yarışmanızda birinci oldun. Çünkü çok çalışkandın. Çok cesurdun. Çünkü pes etmedin. Anladın mı? Kararlı olmalısın. O Mayura'yı geri istiyorum. Umudunu hiç kaybetmezdi o. Hayat bisiklet yarışı gibidir. Devam edeceksin, durmayacaksın. Cesur olacaksın. Sen artık büyüdün. Artık eskisinden daha güçlüsün. Umudunu kaybetme.
Biz hep yanındayız canım. Biz senin gücün olacağız. Zayıflığın değil.
Ne kadar ileri gidersen git Omkar, asla en büyük olamayacaksın. Kaderi ciddiye almazsan, onunla alay edersen her şey sana döner. Kaderin seni devirir ve bir daha ayağa kalkamazsın Omkar.
Beni bayılttıktan sonra burada esir ettin. Mayura'nın yüzünü mahvettin. Onun hayatını alt üst ettin. Aşu'ya bile saygı duymadın, ona saldırdın. Beni buraya bağladın ve Mayura'ya işkence ediyorsun. Herkesin haddini çok iyi bildirdin abi. Yine de bizden daha kırgın ve perişan durumdasın. Ne kadar acı. Gerçekten çok kötü görünüyorsun Omkar.
Omkar hepimizin birlikte olduğunu biliyor. O hala birlikte olduğumuzu ve kazandığımızı biliyor. O kaybetti. Bu yüzden bizi tekrar tekrar yıkmaya çalışıyor. Ama başaramayacak kızım. Bu yüzden Piyuş'u esir aldı. Onu geri almalıyız. Piyuş her zaman seni destekledi kızım. O gerçek bir dost. Şimdi ona yardım etme sırası sende kızım. Git onu geri getir. Git kızım.
Ama Balli ve adamları nöbet tutuyordur. Onlardan kurtulmayı nasıl başaracak?
Her şey planına göre gidiyor işte. Her şey. Yine de olmuyor değil mi? Hesabı yanlış yapmışsın çünkü. Ne derler biliyor musun? Bunun adı kaderdir. Birileri her şeyini, her hareketi kayıt altına alır. Bu kader öyle bir şeydir ki ne yaparsan yap onun elinden kurtulman imkansızdır. Peşini bırakmaz. Bekle ve gör Omkar. Bu sadece daha bir başlangıç. Yakında bakalım senin başına neler gelecek Omkar. Kader bunu yanına bırakmaz senin.
Bekle. İçinde ne var?
Bu çöp atacağım. Mayura'nın doğum gününde hepiniz ortalığı biraz alt üst ettiniz. Bu kadar çöp çıktı. Götürüp atacaktım.
Götür götür. At dışarı.
Küçük bir çocukken de böyle çuvalın içine saklanırdı. İşte bugün işe yaradı.
Bima, burası Bay Omkar'ın kayınpederinin evi ama biz onların yaptıkları yüzünden burada çay içiyoruz. O da bir depoda perişan durumda bekliyor. Dur, bekle.
Ne o Balli? Ne oldu?
Bir şey hareket etti. Götür götür hadi.
Kızım.
Hadi mermer kralı. Elinden geleni yap şimdi. Ailem bundan sonra benim yanımda. Bana cesaret de destek de veriyorlar. Asla pes etmeyeceğim. Ne olursa olsun arkadaşım Piyuş'a ulaşacağım ve onu kurtaracağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.